Uyan Cengiz. Ne olur uyan. O kadar yalnızım ki. Hatırlıyor musun tatile gittiğimiz zamanı? Hani ben otelin yolunu kaybetmiştim. O kadar korkmuştum ki. Orada tek başıma. Sensiz kalmaktan. Bu dünyada yapayalnız kalmaktan. Şimdi daha çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Lütfen uyan. Sen benim her şeyimsin. Sen benim ailemsin. Beni sensiz bırakma, olur mu? Bir tane daha versene.
Yok bir tane daha.
Ne demek yok?
Önce para.
Allah Allah.
Bu yetmez. İstersen ben ısmarlarım.
<laughs> Ya git işine ya. Sahipsiz sandın sen beni herhalde.
E değilsen niye tek takılıyorsun?
Doğru. Kimsem yok benim.
Telefonun çalıyor. Bakacağım mı?
Kim arar ki beni? Ver hadi ver. Alo.
Şule Hanım, yoğun bakımdaki hastanız için aramıştık.
Evet.
Hastanız uyandı, sizi sordu. Bildirmek istedik.
Gerçekten mi? Hemen geliyorum ben, hemen geliyorum. Ulan Allah'ın sevdiği kuluymuşum ya. Cengiz uyanmış, Cengiz.
Cengiz kim be?
Erkeğim, ailem, her şeyim. Gördün mü bak? Sahipsiz değilim, gördün mü? Yalnız değilim.
Aa, Turnacığım hiçbir şeyin kalmadı gördün mü? Çok şükür. Yalnız tanıyacaklar diye çok korktum Turna'yı. Ha taksi. Ha, dur, dur.
Melek! Melek!
Anne.
Ne işi var lan benim çocuğumun senin yanında? Ne işi var? Sen gene mi kaçırdın benim çocuğumu? Nankör! Senin annen hastanede, Cengiz abi komada, sen bu kadına mı kaçıyorsun nankör? Gel çabuk buraya.
Kızım bir dur. Geç. Geç. Ne? Dokunma ona. Vermem. Bu sefer izin vermem.
Lan ne diyor bu kadın?
Bin hadi yürü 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 kardeşim yürü.
Sen Melek!
Yürü. Yavaş. Şöyle dur kızım dur dur kızım.
Melek! İn aşağı!
Şöyle dur.
Melek!
Kızım.
Polis!
Bana bak bağırma insanların içinde. Bir dur kızım.
Kızım mı? Evine geldim. Suyunu içtim. Yemeğini yedim. Yarama dokundun. Nankör! O kadının biliyordun çocuğum elinde, bana söylemedin.
Kızım beni dinle. İnsan bazen çocuğun iyiliği için ondan vazgeçebilir. Vazgeçebilir.
Sen vazgeç. Ben vazgeçmem. Polis!
Şule.
Ne oluyor hanımefendi? Ne bağırıyorsunuz?
Şule.
Sen polis misin?
Ben güvenliyim, buyurun.
Polis nerede?
İçeride hastane polisimiz var. Buyurun isterseniz şikayetinizi oraya bildirin.
Var, şikayetim var.
Buyurun.
Şule.
Memur bey.
Ne oluyor hanımefendi?
Çocuğumu kaçırdılar memur bey.
Kim kaçırdı?
Zeynep Güneş. Zeynep Güneş benim çocuğumu kaçırdı. Zeynep Güneş benim çocuğumu kaçırdı.
Kusura bakmayın, aramayın demiştiniz ama aramak zorunda kaldım. Acelem var. Pasaport hazır mı?
Abla ne pasaportu ya? Manyaksın sen ha. Kızın fotoğrafı gazeteye çıkmış, pasaport diyorsun bana.
Ama konuşmuştuk sizinle, hallederiz demiştiniz.
Sen benim başımı yakacaksın vallahi. Arayıp duruyorsun. Arama bir daha beni sakın.
Kapamayın, alo, alo.
Anne, merak etme. Kötü bir şey olmayacak. Açalım mı anne?
Dur, önce ben bir bakayım. Sakar teyze.
Ben de geleyim.
Hemen evden çıkmamız lazım. Şule seni hastane polisine şikayet etti. Adresi bulmuşlardır.
Dur lan. Ne yapacağız? Nereye gideceğiz?
Belkıs ablayı arayacağım. Şuradan numarasını bulur musun? Telefonla bir arayıver. Hadi eşyaları toplayalım biz. Hadi hadi hadi. Yürü yürü yürü. Yürü.
Odaya geç, odaya.
Daha kaç kere söyleyeceğim komiser? Zeynep Güneş benim çocuğumu kaçırdı. Kaçırdı. Ben yoğun bakıma gitmişim, orada hastam var. Bir baktım bunlar çıkıyor hastaneden, kolunda çocuk.
Zeynep Güneş'in Bandırma'da kızınızın öğretmeni olduğunu söylemişsiniz. Doğru mu?
Doğru. Ne ara göz koyduysa çocuğa. Ay bir de ölmüş gibi gösterdi biliyor musun? Gerizekalı manyak.
Yani aynı şahıs Bandırma'dan da kızınızı kaçırdı.
Aynen.
Silahlı saldırıya uğradığınız gün de kızınızın kaybolduğunu bildirmişsiniz.
Ya hiç çıkmadı ki hayatımızdan zaten. Belki de Necmi'nin adamlarını o saldı üstümüze.
Sizin bu Necmi'yle vukuatınız olmamış mıydı?
Aa var da onun üstünden kaç zaman geçti. Kesin Zeynep yapmıştır, kesin.
Peki siz bu Zeynep Güneş'ten neden şikayetçi olmadınız? Yani madem bu kadın sizin kızınızı kaçırdı, neden polise gitmediniz?
Yuh yani komiser, beni mi suçluyorsun şu anda? Ya niye bana devamlı soru soruyorsunuz ya? Benim hastam var yoğun bakımda, yani anlamıyorum ki. Gidin yakalayın ya kadını, bulun kızımı ya.
Bulacağız. Bulacağız bulmasına da siz de kızınızı bu kadar sık kaybetmeseydiniz keşke.
Amirim, Zeynep Güneş için savcıdan yakalama emri çıktı.
Bütün birimlere haber verin. Gördükleri yerde alsınlar.
Emredersiniz.
Asiye bakıyor musun?
Bakıyorum. Buyurun.
Zeynep Güneş'i arıyoruz. Evde mi?
Yok, o burada oturmuyor. Annesi Cahide Hanım içeride.
Kendisiyle bir görüşelim.
Tamam, ben haber vereyim. Cahide Hanım, polisler geldi. Zeynep Hanım sordular. Yok dedim ama sizinle görüşmek istiyorlar.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
İyi günler hanımefendi.
İyi günler.
Kızınız Zeynep Güneş arıyoruz.
Kendi ismine kayıtlı bir adres bulamadık.
Nerede olduğuna dair bir bilginiz var mı?
Ha, hayır, bilmiyorum. Neden arıyorsunuz kızımı?
Hakkında çocuk kaçırma suçundan şikayet var.
E, e, emin misiniz?
Çocuğun annesinin bizzat şikayeti var.
Anlıyorum. E, demin de dediğim gibi Zeynep'in nerede olduğunu bilmiyorum.
Bir şey öğrenirseniz veya sizi ararsa lütfen bir an önce teslim olmasını söyleyin.
Elbette. Tabii.
İyi günler.
İyi günler.
Cahide Hanım iyi misiniz? Ben size bir limonlu su getireyim.
Buyurun, buyurun gelin. Buyurun.
Ay rahatsızlık verdik, kusura bakmayın abla.
Estağfurullah. Geç kızım. Geç. Geç. Heh. Ee, çay kahve ne içersiniz?
Abla hiçbir şey zahmet etmeyin. Zaten bizim işimiz acele.
Bir çay içecek kadar da vaktiniz yok öyle mi? Kızım hemen bir çay demleyiver.
Abla başımızda bir dert var ki sorma.
E anlat bakalım. Derdini söylemeyen derman bulamazmış. Hadi gel içeri geçelim.
Ben bir konuşayım hemen geleceğim.
Cengiz. Cengiz'im. İyileştin mi? İyisin değil mi Cengiz'im? Seni o kadar özledim ki. Sana bir şey olacak diye çok korktum. Ama şimdi iyisin ya, başka bir şey istemem. Sen komadayken neler oldu neler. Melek yine kayboldu biliyor musun? O Zeynep karısı kaçırmış onu. Ne ara kaçırdı, ne oldu hiçbir fikrim yok. Polis peşlerinde ama. Gerçi ben anladım, aradım bilmiyorum dedi. Neyse sonra sen yoğun bakımda uyanmışsın. Aradılar, koştum geldim, bir baktım hastanenin önünde bunlar. Kız yanında, kızın kolu sargılı. Kesin bir şey oldu, bir şey yaptılar. Gönül de var yanlarında. Bunlar çete olmuş Cengiz. Hepsini polise verdim, hepsini.
Ne anlatıyorsun lan vır vır? Hı? Geldin yine kafamı şişirmeye. Bas git lan buradan.
Cengiz'im neden böyle yapıyorsun?
Bas git kızım buradan. Tamam mı? Lan sen ayrı, kızın ayrı. Geberiyordum lan ben sizin yüzünüzden, geberiyordum ulan. Git yüzünü görmeyeceğim bir daha.
Ya sen bana niye böyle davranıyorsun? Ben sabahlara kadar yoğun bakımın önünde senin uyanmanı bekledim. Morga götürdüler beni. Çok korktum. Rıfat yerine sen öldün zannettim. Ciğerim çıktı korkudan Cengiz.
Rıfat öldü mü lan? Ha? Defol git lan buradan. Git lan!
Niye bana bağırıyorsun? Ben de vuruldum bak. Bak. Ben de vuruldum. Saatlerce ameliyatta kaldım bak.
Sussanız artık, hastamız var, görmüyor musunuz?
Ya tamam be.
Bir sorun mu var?
Kusura kalmayın doktor bey. Arkadaş ziyareti biraz fazla tuttu, şimdi basıp gidiyor zaten.
Durumunuz iyi. Yarın sabah son kontrolden sonra taburcu olabilirsiniz.
Taburcu mu? Bu soğukta.
Geçmiş olsun.
Ey Allah'ım. Lan bakacağını mı almalı? Git giyecek bir şey getir.
Tamam. Getiririm.
İşte böyle ablacığım. Benim içim Zeynep'i gördüğünde nasıl titriyorsa, Zeynep'in de Turna'yı gördüğünde öyle titriyor. Belki de hayatında yavrum ilk defa çocuk olduğunu anladı. İlk defa sevildiğini anladı. Yüzü hiç gülmemiş ki yavrumun.
Kolun nasıl? Acıyor mu?
Acımıyor anne.
Ne diyorsun? Bize yardım edebilecek misin? Dur bakayım. Dur.
Ha. Alo, Selim benim ben. Yeğenimin acil bir işi var. Kaçıracağız onu. Evet, yurt dışına. Yanında bir de ufak kızı var. Ya bırak şimdi pasaportu falan. Nasıl halledeceğiz sen onu söyle. Evet. Evet. Neresi, ne zaman? Hı. Tamam. Tamam, tamam. Bana bak. İyice araştır. Sonra da hemen beni ara. Oldu mu? Hadi görüşürüz. Tırın arkasında geçiririz dedi.
Tamam olsun.
Yerini ve zamanını beni arayıp söyleyecek. Ama biraz tuzlu olur. Pahalıya patlar dedi.
Olsun olsun abla. Ben onu hallederim. Ay hemen gidip müjdeyi vereyim ben onlara. Ay sağ ol abla, Allah razı olsun ya. Ay hadi gözümüz aydın. Belkıs abla sizi yurt dışına çıkarabilmek için bir yol buldu.
Gerçekten mi? Ne zaman?
Yeri zamanı arayıp söyleyecekler. Bir miktar para lazımmış. Ben bankaya gidip o işleri halledeyim.
Ka- kabul edemem.
Turna için kabul edeceksin, kendin için değil. Geri ödeyeceğim. Biliyorum, biliyorum.
Ben seni geçireyim.
Abla zahmet oldu vallahi.
Bitmedi incelemeniz, araştırmanız. Kimse var mı? Şşş! Alo.
Kızım, polis koydu o mührü, açmaya çalışma kapıyı, iş alırsın sonra başına.
Tamam. Herkes de zabıta kesildi. Mahallesinde. Gittim baktım ev kapı duvar. Mühürlemişler. Ben de bir mağazaya gittim. Cepte de beş kuruş yok. Çaldım bunları Cengiz. Senin için. Hava çok soğuk çünkü üşütmeni istemiyorum. Bu kotu belime sardım. Kazağı da içime giydim. Böyle çıktım mağazadan. Adam peşimden koştu ama yine de yakalayamadı. Uzatma Cengiz'im ya. Rıfat öldü diye üzülüyorsun bu kadar biliyorum ama senin bir suçun yoktu yani. Yapabileceğimiz bir şey yoktu.
Tamam hadi bas git.
İkile dedim kızım, sar mısın sen? Bak hala oturuyor ya. Hadi.
Cengiz niye böyle davranıyorsun? Niye böyle
Cengiz mengiz yok artık. Tamam mı? Yoluna gidiyordum lan sizin yüzünüzden. Öldü say Cengiz'i, bitti. O uğursuz suratını bir daha görmek istemiyorum.
Tamam. Bir şey olursa ben kafeteryadayım, tamam mı?
Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Şunları da şöyle koyayım. Tamam hadi gittim ben. Sen uyu.